Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz kripto para piyasasında kripto paralarla ilgili her an her şey olabiliyor. Metaverse, DeFi projeleri, işte domainler falan filan derken mail adreslerine de önem vermek gerekiyor. Bugün iki tane size mail projesinden bahsedeceğim kripto paralarla ilgili ve bunlardan da aslında o projenin tokenini kazanma ve ilerleyen dönemlerde de başka borsalarda listelenmesi durumunda kullandığınız için de hani kazanabilme gibi imkanlardan aslında bahsetmeye çalışacağım. Bunlardan bir tanesi Dmail. Dmail'e MetaMask'ınızla, cüzdanınızla bağlanıyorsunuz. Bir çeşit mail adresi satın alıyorsunuz ve bunu kullanıyorsunuz. Olay aslında bu. Cüzdanınızı bağladıktan sonra Dmail'e bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Burada sizin mail adresiniz falan filan, cüzdan adresiniz falan her şey yazıyor. İşte per-, personal olarak avatarınızı koyabilirsiniz. Ne şekilde şu an mesela ücretsiz, herhangi bir şey yok. İşte D I D kısmı var. Burada mesela, e, benim Binance şeyde bulunan N F T'im var Space I D ile. Binding diyebilirim. Bunu kullanabilirim falan, tamam mı? Ya da işte, e, B N B Chain'de olan bu, Polygon'da bu. Şimdi hemen Ethereum'da mesela yok gibi, tamam mı? Dit, e, D I T'lerimi buraya ekleyebiliyorum. Şöyle hemen Binance Smart Chain'e bir geçelim. Şimdi burada şöyle aşağı indiğimde bakın N F T Domain Account Get Now kısmına tıkladığımda ben buradan bir domain almam gerekiyor. E, bu maili kullanabilmem için. Şimdi geldim buraya. Burada arkadaşlar bakın diyor ki dört ile yedi arasında eğer bir isim alırsanız dokuz ila iki yüz dolar arasında, ama sekiz ile on bir arasında bir, e, isim belirlerseniz bedava mintleyebilirsiniz diyor. Mesela isim soy isim yazabilirsiniz. sekiz ila on bir arkadaşlar. on biri geçemezsiniz. Search diyorsunuz. Kendi isim soy isminizi hemen log and buy deyip burada görmüş olduğunuz üzere herhangi bir ücret vermeden bu şekilde alabiliyorsunuz. Yani U S D, B A S fark etmez, seçebilirsiniz. Confirm diyorsunuz. Sadece B N B, Binance Smart Chain ağındayım şu an. Fee ücreti ödüyorum sıfır nokta sıfır beş cent, yani üç sıfır yüz otuz sekiz B N B ile ben bunu, bu mail adresini bu şekilde satın alıyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere bir de puan kazandım. İşte yüz davet bonusu, davet linkinden katılırsanız seksende binding point, point alıyorsunuz, tamam mı? Burada da N F T'nizi görebilirsiniz. Bunun gibi bir sürü mail adresi de alabilirsiniz. Ama sadece e, fee ücretini ödemeniz gerekiyor. Bunu da belirtelim. Tamam mı? Bu şekilde mail adresinizi alabiliyorsunuz. Şimdi, e, şöyle asset kısmına gelelim. Binding kısmına tıklıyorum. Bakın domainim burada. Ben bunu binding yapıyorum. Ekliyorum yani. Tamam mı? Şu an kullanılabilir artık.
Ne olacak? Bu mail adresini artık bak bakın bakın N F T domain account şu olarak e, kullanılabilir artık olarak gerçekleşti. Şimdi burada e, free upgrade kısmı var. E, sizin burada görevler var arkadaşlar. Tamam mı? Dmail holder mısınız N F T? Burada görmüş olduğunuz üzere her ay yüz puan kazanıyorsunuz. İşte mail gönderebildiniz mi? Her gün birer tane bir kişiye mail gönderin. Mail Web iki mesela, Web iki dediği atıyorum Gmail'e, Hotmail'e, e, Outlook'a mail buradan gönderirseniz on puan günlük kazanırsınız. Web üç mesela atıyorum şu an benim Murat, e, Murat Çolak at dmail nokta a i'ye mail gönderirsiniz. Yani Web üç platformuna mail gönderirseniz on puan. E, aynı şekilde, e, B N B Chain'e, B N B Chain üzerinden, e, mail gönderirseniz otuz puan. E, davet ederseniz arkadaşlarınız ve N F T mintlerse seksen puan gibi. Aynı şekilde mesela bedava değil de adam gitti on dolarlık aldı ama referans linkinizle o on doların da yüzde dördünü mesela size eğer ücretsiz paralı alırsa, e, size geri iade ediyor. Eğer referans linkinizi de buradan da bu şekilde ekstradan kazanabiliyorsunuz. Tamam. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere benim levelim basit. iki bin puanım olduğunda premium, burada özellikleri var görmüş olduğunuz üzere. İşte profesyonel sekiz bin puan, iki gigabayt gibi yerim oluyor, alanım oluyor falan filan. N F T zaten bütün göre, bütün hepsi basitte de aynı. Günlük limit mesela kırk tane, e, gönderebiliyorsunuz falan filan gibi. Burada da özellikleri var. Çok çok mühim de değil açıkçası. Mesela, e, Ultimate yok mu ama en yüksek profesyonelde sekiz bin puana iki gigabaytlık bir alan fark ediyor. Bir de iki yüz tane mail atabiliyorsun günlük limitin mesela. E, şey mail limitin iki yüz mesela. Tamam mı? Hani gibi özellikleri var. Onun dışında da fa- farklı bir özelliği yok. Tamam. Böyle bu şekilde mail adresiniz oluyor. Şimdi bunun bize faydası ne? Yarın bir gün Dmail kendi tokenini çıkartırsa bu adam buraya girmiş mi? Mail atmış mı? N F T'si var mı? Buna göre ödül dağıtabilir. Ya da yarın bir gün başka bir proje Dmail'de N F T'si olanlara bir, e, airdrop düzenleyebilir. Biz ne yaptık? Sadece fee ücreti ödeyerek burada bir, e, domain maili aldık. Tamam, bildiğiniz mail. Inbox kısmına girdiğinizde cüzdanınızı her bağladığınızda cüzdanınızla görmüş olduğunuz üzere giriş yapabileceğiniz bir Web üç alanı. Tamam mı? Bunlar önemli. Şimdi ne yapacağım? Mesela atıyorum mail göndereceğim. Send şey compose kısmına geliyorum. Burada zaten size anlatıyor her şeyi, yine bakabilirsiniz. Şimdi ben buraya kendi Gmail adresime mail gönderebilir, gönderirsem, send dedim, gönderdim. Hiçbir şey yazmadım. Sadece konu yazdım. Mail adresimi yazdım. Gitti. Aynı şekilde bir de Web üç adresime mail göndermek istiyorum. Ona da hemen şöyle bir göndereyim. Ne oldu? İki tane mail gönderdim. Şimdi şu kısma gelelim. Bakın ne oldu? on puan daha Web üç ve Web ikiye mail göndererek, e, kazandım. B N B Chain'e, e, şey gönder diyor. Mesela burada nokta B N B, nokta key, nokta N F T gibi bir B N B adresine şey gönder diyor. E, ne denir? Mail gönder diyor. Benim murtgit nokta B N B'm var zaten Space I D'de. Tamam mı? Yine yazdım buraya. Send dedim. Biraz ağır işliyor ama bakın buraya da gitti. Gönderdim. Tamam mı? Bakın gönderilenler üç tane gönderdim. Free upgrade kısmına yine gelelim. Yani gönderdim ama kabul etmedim artık, bilmiyorum ya da geç mi? Geç de olabilir. Bilmiyorum. Bu mesela Space I D'nin şeyi, domaini. Send dedim ve bu şekilde, e, Dmail'ime aktif ettiğim o domaini de, domain ile de ben buraya mail gönderebiliyorum. Gitmiş mi hemen bakayım. Inbox'ıma geldi. <laughs> Geldi yani. Tamam. Bunu da mesela oradan da şimdi buraya göndereyim. Bunun için de ne yapmanız lazım? E, settings kısmına giriyorsunuz. Didi. Bakın Murtgit B N B olarak mesela ben, e, Space I D'deki domainimi buraya ekledim. Şimdi geleyim hemen buraya, e, bir, e, şey hemen şu an hemen gönderiyorum mesela. Şu an Murtgit B N B diye böyle gönderdim. Şimdi bir hemen birazdan gönderiyor. Cüzdanımı bağlayayım. Tabii bunu, e, B N B'ye, e, bir gönderim yaparken, e, mesela B N B domainine gönderim yaparken dikkat edin, fee ücreti kesebilir. Tamam mı? Hani onu da belirteyim. Ya, eğer, e, ücret almıyorsa <laughs> gönderin. Ha, bakın geldi. Bakın. Gördünüz mü? Geldi. Gördünüz mü? Çok küçük bir fee ücreti kesiyor olabilir. Bir text oluşuyor. Ben baktığımda şeye, text numarasına D M M diye bir token gönderilmiş deniliyor. D M M. Ki işte bunlar önemli. İnsanlar gönderiyor arkadaşlar. Bakın vallahi birbirlerine gönderiyorlar. D M M. Yarın bir gün bunun tokeni olabilir işte. Şimdi bakın mail de geldi. Şimdi gelelim hemen şöyle free upgrade kısmına gelelim. Bakın bu da yani mail gönderdim ama nedense hala daha bir bunda bir complete olmadı ama bu şekilde gönderiliyor.
Ee, yanlış yapıyorsam da, da bilen varsa e, bu konuda beni düzeltebilir. Tamam mı? Onun dışında da davet kısmı var. Günlükte bu şekilde kazanıyoruz. Bakın e, birinci gün gönderdim. elli puan toplamda da alacağım yedi, yedi gün boyunca gönderirsem. Ha yok ben B N B ile uğraşmıyorum diyorsanız Gmail'e bir de bana da her gün gönderebilirsiniz. muratcolak at dmail nokta a i ya da işte, e, murtgit at dmail nokta a i gönderin. Yani gönderebilirsiniz. Sıkıntı yok. Açıklamalar kısmına da yazarım. Kaydedin beni de. Her gün nokta atın. Bir şey yazın. Küfür yazın. Yazan vardır işlerinde. <laughs> Tamam mı? Yazın gönderin. Sonuçta burada bu şekilde bakın yirmi puan kazandık. Import to N F T kısmına geldiğimde bakın puanlarımı import etmem için minimum iki yüz puanım olması lazım. iki yüz olduğunda puan, puanımı import etmiş oluyorum. Eklemiş oluyorum. Yani mümkün mertebe iki yüz puan yapınca import edin. Daha etmedim ama dediğim gibi, e, şey yapabilir. Ne denir? Ekleme yapabilir. E, bu, bu önemli. Bunu yapın yani. Onun dışında zaten ekstradan başka bir şey yok burayla ilgili. E, düzenli günlük mail göndermeye çalışın. Onun dışında arkadaşlar, ha, Compose kısmında mesela, e, domaininizi kapatabilirsiniz. Tamam mı? E, Murat Çolak Gmail'ine gönderebilirsiniz. Ya da, e, domaininizle beraber gönderebilirsiniz. Ama buna göre fee ücreti kesebilir gönderim yaptığınızda. Bunu da belirtmekte fayda var. E, yani bu şekilde maille ilerleyen dönemlerde trans, belki işte text oluşturduysanız, mail attıysanız, buradaki puanlarınızı ne kadar import ettiniz, o puanlara göre bir token ilerleyen dönemlerde size verilebilir. N F T puanınızı, levelinizi belirleyecektir diyor. Bunun için levelinizi buna göre arttırın. Yarın bir gün dediğim gibi kendi tokeni çıktığında diyecek ki işte beş yüz puanı olan şu kadar token dağıtılacak, airdrop dağıtılacak. Olur mu? Olur. Ama onun dışında bir Web üç mailine bu şekilde bedava sahip olabilmeyi en azından anlatmaya çalıştım. Şimdi gelelim ikincisine. EtherMail arkadaşlar. Bunu da çoğunuz belki duymuşsunuzdur. Ee, yine de ben de en azından anlatmak istiyorum. Ee, iki yüz elli E M C veriyor burada da. Ama bu projenin yakında E M T adında bir coin'i çıkacak. Ve elinizdeki kazanmış olduğunuz E M C'leri E M T'ye dönüştüreceksiniz. Coin'e dönüştürüleceği belirtiliyor. Bu da ilerleyen dönemlerde olacak. Yani bir token girişimi var bu projenin. Şimdi bunun için de ne yapıyoruz? Geliyoruz, burada Sign Up kısmı vardır. Sign Up Free cüzdan bağlıyorsunuz. MetaMask'ınızı seçiyorsunuz ve bir cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Bu da ikinci mail projesi. İmza yetkisini veya verdik ve Ethermail'e de bu şekilde katıldık. Tamam mı?
Şimdi burada bizim yapacağımız iş bir mail adresi oluşturmak diyeceğim. Gerek yok. Niye? Çünkü sizin cüzdan adresiniz bir mail adresiniz oluyor. Burada key'lerinizi aktif ediyorsunuz. Herhangi bir e, fee ücreti falan ödemiyorsunuz. Tamam mı? Key'leriniz Ethermail'e gönderildi diyor. Bu şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Almış olduk. Şimdi burada arkadaşlar bakın yukarıda iki yüz elli E M C var. Şimdi burada yapacağımız işlem ne? Örnek veriyorum, mail göndereceğiz. Nereye? Bakın benim şuraya gönderelim. Inbox'ımı da açayım. Kime? Buna. Konu bir şey yaz şöyle. Tamam mı? Send message. Send ve yes deyip gönderin. Bakın ne oldu? Ben Web üç platformundan Web üç platformuna mailden mail gönderdim. Bakalım gelecek mi? Bu arada gitmiş mi ona bakalım. Send mail. Oh, evet, gönderilmiş herhalde. Evet, şöyle sayfamızı yenileyelim. Bakın gördünüz mü? From Web iki olarak gözüküyor. Bu kötü bunu demesi ama Web üç platformu From Web iki olarak mesela gözüküyor bu. Tamam mı? Buradan buraya bu şekilde mail gönderiyoruz. Mail adresimiz ne? Cüzdan adresimiz at ethermail nokta i o. Tamam mı? Buradaki cüzdan adresimiz de bu. Bakın ben bir mail gönderdim. Bir puan, bir E M C puanı aldım. Bakın şurada şöyle Türkçe'ye çevirdiğimde e-postaları okumak posta başına bir E M C, ayda maksimum yüz E M C. Ethermail hesabınıza erişim elde etmek için cüzdanınızı bağlama elli E M C. İkinci bir e-posta bırakma iki yüz E M C. I M A P bağlantısını tamamlama beş yüz E M C. Arkadaş davet etmekte iki yüz elli E M C gibi burada şeyleri var. Profil kısmında, help kısmında sizin davet kodunuz burada gözükür. Android kısmına tıkladığınızda Android'i de eklerseniz ekstradan E M C kazanıyorsunuz. Burada da yapacağınız işlemler burada bakın görmüş olduğunuz üzere burada add your mail diyor mesela. Şeye, e, Gmail seçilmiş. sıfır x'e başlayan e, mail adresinizi ekleyin. Next deyin diyor. Şifrenizi belir-, e, belirleyebiliyorsunuz. Yazın diyor. Next deyin diyor. Şifreniz mail server kısmına mail nokta ethermail nokta i o yazın diyor. Ardından şunu aktif edin diyor. Next deyin diyor. Bunları belirleyin diyor. Buradaki adımları da tane tane yapın. Tamam mı? Bu, bu şekilde next next. Bu şekilde bunu da yaparsanız ekstradan yine puan kazanıyorsunuz. Bunu da bu şekilde belirtiyor. Dileyen tabii ki telefonuna bunu da Android'in, Android olarak da Ethermail'i ekleyebilir. Tamam mı? Bu şekilde arkadaşlar iOS için de burada yazıyor, e, görsel anlatımlı.
Bu da yanılmıyorsam e, bu işlemde beş yüz mü iki yüz elli mi ne veriyor? iki yüz ya beş yüz, beş yüz veriyor o Android işlemini tamamlarsanız. I M A P yapılandırması olarak belirtiliyor. E, o menüden adım adım nasıl yapacağınızı e, gözlemleyebilirsiniz. Bu şekilde E M C kazanabiliyorsunuz. Olay bu. Bunda herhangi bir şekilde fee ücreti falan filan ödemedim. İstediğiniz kadar açabilirsiniz. Yani bunda da bir sıkıntı yok. Ama görmüş olduğunuz üzere mail adresiniz, cüzdan adresiniz at ethermail nokta i o. Buradan işte Dmail'e gönderim yaparsanız Web iki olarak algılıyor. Muhtemelen çünkü from Web iki diyor. Yani normalde Web üç olması lazım ama Web iki diyor. E, buraya mesela gönderim yaparsanız Web üç olarak mı algılar puan olarak düştüğünde anlarsınız bu şekilde. E, Dmail'de de günlük mail limitim beş bölü kırk görmüş olduğunuz üzere. Bu seviyem, levelim arttıkça da değişecektir. Bilginiz olsun. Mail işi de bu şekilde arkadaşlar. Bu iki maili de girin, mail atın, kaydedin beni, her gün nokta atın, ben size göndereyim falan, öyle karışık bir şeyler yaparız. Ama dediğim gibi ara ara e, boş zamanlarınızda giriş yapıp mail atmaya özen gösterin. Biriktirin yani puanlarınızı. Çünkü yarın bir gün nedir ne olacağını görüyorsunuz. Hani yani gözlemliyorsunuzdur. E, belli olmaz. Bir tokeni çıkar. Kullandığınız için size bir ödül verilir falan filan, bir sürü şey olabilir. Hem aynı şekilde mail olarak da kullanabilirsiniz yani. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.